No, I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ediz var. Ediz, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi, iyiyim.
<laughs> Biraz zaman kaybettiğimiz için sinirli olabilirsin.
L G S.
Ama sakin, sakin. Ee, arkadaşlar neden arkanızda fırın var, yani taş şeyler neden var diyorsanız. Ee, videoya girdik biz. Bir beş dakikadır oynuyoruz. Fakat maalesef ki kayıt almamış. Yani bilmiyorum. Yani uzaylılar tarafından bu videoyu yapmamamı istiyorlar galiba. Çünkü ikinci başarısız kayıtımız oldu. Her neyse arkadaşlar, nasıl bir videoya geldim diyorsanız Survival çekmeye karar verdik biz arkadaşlar. Bu sefer bırakmayacağız inşallah Ediz arkadaşımla beraber. Arkadaşlar ilk videomuzun yani video video şey alacağız ve karar alacağız. İlk videomuzun amacı demir set olmak. Eğer vakit artarsa da ev yapmak. Ee, hemen tamam. Tamam. Yani bak, amacımız budur. Şimdi birazcık biz video çektiğini sanmıştık ama hain şey bize yalan uydurdu. Ben birazcık demir almaya gidiyorum. Bulmaya gidiyorum. dokuz tane demir bulmuştum ben arkadaşlar.
Ben ısıttım aldım.
Ben bir tane kafalık, bir tane ayaklık yapsana. Ayrı ayrı bölüşelim. Hiç yoktan daha iyi.
Yani ama yani demir kazma yapalım istiyorsan.
Yok ya, boş ver.
Yani şimdilik.
Şimdi taşlar yardım eder. Taşlar.
Tam o zaman. Bir tane kafalık, bir tane kaslık.
Aynen. Yok, bir tane kafalık, bir tane ayaklık.
Ha, tamam.
Birini bana, birini sana. Şimdiden öyle koruma olsun.
Tamam. Bir dakika. Attım sana.
Tamam. Hadi ben madene gidiyorum. Bu arada arkadaşlar neden bu aralar sık video atamıyorum diyorsanız, arkadaşlar ben bir sekizinci sınıf L G S öğrencisi. Ay, L G, L G S'ye girecek bir öğrenciyim. Elis, kaçıncı defa duyuyorsun bu kelimeyi?
Üç oldu galiba.
İşte başarısız <laughs> videolar yüzünden.
Yani o yüzden pek video atamıyorum. Sizin okul hayatınız nasıl? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Demir aramızda. Bu arada ölürsen eşyaların gidiyor, unutma yine.
Tamam.
Demir vahim bir olay yaşadık. Şöyle ışık. Tamam. Tamam. Ya şu lavlar ne var burada? Neyse mağaradan on bir tane demir buldum ben.
Tamam.
İyidir yine. Hiç yoktu. Lav pit yokmuş. Dolandırdılar bizi. Lan. Fırınları ne yaptın? Heh. Bu arada arkadaşlar şey on ikinci dakikadan fazla uzarsa video biz demir göğüslük ile demir pantolonu bulup geri geliriz direkt. Şöyle çok videonun uzamasını istemiyorum, bu basit bir amaç ve tanıtım olarak yani. Yapma. Dursun böyle de. Kırma kırma. Yani hem tanıtım olarak hem böyle söylem olarak kısa bir video olmasını istiyorum. Şimdi demirler pişiyor.
Ben buraya şimdi bir tane sandık yapıyorum. Demirleri falan istersen buraya koyalım.
Tamam. Sonra gel madeni inelim biz direkt.
Tamam, ben buraya bir tane sandık yaptım. Bazı eşyalarımızı bırakalım da yani sıkıntıya düşmeyelim sonra.
Şimdi sana bir kafalık yapacağız. Ben direkt zırh çekmekten başlıyorum çünkü çok sıkıntı oluyor. Artanla da şey yaparız.
Birkaç kıyafeti şey sen e, eşyaya koy istersen sandığa.
Var ya tam demir yetecek.
Tamam mı?
Hem kalkan hem şey için.
Ben neredeyse her şeyi koydum. Baltamı gerek yok.
Buyur.
Kuşumuz burayı zaten korur. Biz niye kalkan yapmadık?
İşte şimdi yapıyorum. Al senin kalkanın.
Ha. Sandıkta odun var biraz.
Bende var. Bu da kendi kalkanım. Hadi gel yine madene biraz.
Pampayı al sandıktan. Ay şeyden işte.
O yemek. Çalarım.
Orada yemek var. Yatağa tıkla da spawn point al. Ben madene inelim.
Tamam. Taş kazma sıkıntı olursa söyle, ben yaptım biraz.
Şimdi ben bir tane balta bir tane de taş var. Çok uzaklaşmayalım ya. Yakında bir yerden inelim.
Bur- burasını ben keşfettim zaten. Burada bir şey kalmadı.
Ben buranın koordinatını alayım bir.
Yani sen bizim Discord'a at direkt. Bu arada arkadaşlar eski Survival serisi niye gitti dersiniz. Efe adlı arkadaşımız gelmiyor artık.
Tamam, ben koordinatı aldım söyleyeyim mi?
Ben direkt şey yaz Discord'da.
Tamam.
Ben de o sırada bir şuralarda daha gördüm. Ona gideyim. Sağ elimi alayım da olmaz. Hiç yoktansa korumalığımız var şu an ya. Senin ismin Cici Kuş koyacağım. Kimse sana zarar vermez. Kim? Eksi kırk dört artı yüz doksan. Hadi gel gidelim. Eksi, eksiği bul.
Bu kadar zaten ya.
Yani eksiği bulamadım mı klavyede oğlum?
Boş ver. Kömür var şurada istiyorsun. Var ama.
Tamam boş ver. Arkadaşlar bu arada bu Survival serisinde size yararlı olmaya çalışacağım. Ne demek istiyorsun dersiniz. Yani farm falan yapacağım. İstiyorsanız siz de görüp farmları kullanabilirsiniz. Bu arada gel şu sudan gidelim. Şu dağa.
Ne oldu?
Bu arada gece olunca ne yapacağız?
Yatağı çalsam mıyız biz?
Ama yok. Sıkıntı olur sonra. Orayı kaybetmeyelim. Evet o bayağı uzaklaştık.
Bence ben yatağı çalayım mı? Uyuyayım mı? Hatta bir direkt uyuyayım. Ondan sonra yola gidelim. Sen o dağa, dağa çık.
Tamam öyle yap.
Bekle beni.
Ben zaten oraya spawn point'imi aldım sen. Yani sıkıntı yok. Yani ben ölsem de oraya gidiyorum.
Sen o dağa çık. O değil de.
Ben seni burada bekliyorum.
Tamam. Dağdayım ben bu arada. Aa, Ahmet.
Sen neredesin?
Dağda.
Hangi yere gittin ya? Ben seni... Ha gördüm.
Burada buluruz bir şeyler.
İstersen açı, açık denizleri de açılır.
Yok ya. Onlardan güzel bir şey bulmak çok zor.
Ama batık bulursak da işte ya da hazine haritası.
İşte beş milyon yol kat etmemiz gerekiyor. Gel gidelim.
Aa,
Ya kalkın tutunca sanki demir seti varmış gibi görünüyor.
bal kabakları.
Bu ne lan?
İstersek alalım. Belki demirimiz fazla olunca şey yaparız. Golem.
Ya boş ver.
Elimizde bir tane bulalım.
Demir olsun da. Gel.
Şimdi bulunsun ya elimizde.
Ee, burada bir şey çıkar mı?
Ama, ama bir Emirhan bir tane yumurtam var. Sence civciv çıkar mı?